Gerçek bir LaLiga Santander tutkunu musun? Hiçbir maçı kaçırmam mı diyorsun? Bilgini göster.
Let's go.
Bu eşsiz rekabete sen de katıl.
Leganes.
Her maç haftası sadece D-Smart'ta harika hediyeler kazan. Ve en iyi kısmı, İspanya'ya mükemmel bir seyahat kazanma şansı yakalayabilirsin. LaLiga Experience'la meydan okumayı kabul et. LaLiga'nın yeni uzmanı sen misin? Seni bekliyoruz.
What are you waiting for?
See you in Spain.
Join the LaLiga Experience.